Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Şom ağızlı Containment Breach oynayacağız. Evet, o kadar şom ağızlıyım ki yüz altıyı bir önceki bölümde düşünsenize yüz altı geliyormuş dedim ve yüz altı geldi. Aç, aç oğlum, koş koş koş. Bu adamın hiç şakası yok abi. Abo, biz bittik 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 bittik. yüz altı abi, bu seferlik bırak abi. Bu seferlik bırak be abi ya. Hakikaten bıraktı lan. Oğlum bu, ben ne şomazlıyım bu oyunda. Keşke kafamı on... Ne şomazlıymışım bu bölüm. yüz altı ne olur bırak dedim, bıraktı, dinledi adam. Helal olsun. Benden bir kutu bisküvi kazandın. Şimdi geri dönüp bana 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 ait olan şeyi alacağım. Yani sekiz yüz altmışı. Ve zıbam. Bu görevde tamam. Seni şuraya koyalım. Belki kullanacağız. Şimdi burada save alabiliriz. Nereden gidiyoruz? Buradan gidelim. Şurası direkt herhalde. Şöyle yapalım. Ne oldu lan az önce? Az önce ne oldu? Kanadım. Beyler az önce ne oldu? Az önce bin kırk sekiz vardı da ben mi görmedim? Ama gelecek de gelmiyor. Biz kırk dokuz kaçarız biz ondan. Deyip şu an ölürüz, ölüyormuşum. Tamam, şom ağzımızı kullanmayalım. Biz çok şom ağzıyız bu seride. Biz gerçekten çok şom ağzıyız bu seride. Ve açılmıyor kapı.
Navigasyon bu seride en çok işimize yarayacak şey oldu. Buradan değil mi? Yes. Ve Heavy Containment Zone. Ver elini. Oğlum sen az önce bana jumpscare mi yaptın ya? Sen az önce bana mı bağırdın? Yok abi ya, ben seni bağırır mıyım? Git. Thanos gücü. Sadece kafamı dönmemle yok ediyorum onu. Ve Heavy Containment Zone. <laughs> Bir dakika dur. Ama abi. Tek var olan Heavy Containment Zone'a da bunun. Heavy Containment Zone ne ya? Tek var olan Heavy Containment Zone yani en yakındaki oydu. Bir dakika, neydi şifre? altmış dokuz seksen sekiz. Belki çalışır. Yok. Zaten bunun etrafı... Aa aynen bak. Haritada bundan sonrası yok diyor. Burası bug'lı bir kapı. Oğlum ya, bize bug'lısı mı denk geldi? Hepsi senin suçun bir kırk sekiz. Evet arkadaşlar, bugün de Heavy Containment Zone'u. Başka bir gün. Hapşıracağım. yüz yetmiş üç dur, hapşıracağım. Hapşıramadım. Hapşıramadım. Hayır. Oyun illa bize bu şerefsizliği yapacak. Save'imizi alıyorum. Beyler hakkınızı helal edin. Ben dokuz yüz otuz dokuza gidiyorum. Hileye de alabilirim belki ama hilesiz bitirmek istiyorum. As. Anam oradaydı.
I thought I lost you for a moment there.
Senden nefret ediyorum dokuz yüz otuz dokuz. Oğlum çok gerici bu S C P ya. Ay bir de göremiyorum da on metre ötesi. on metre diyorum. Bırak on metreyi, ben de burnumun ucunu göremiyorum. Ve çok gerici. Save'imi alırım abi. Gördü ya. Tabi aslında kıpırdamazsam doğal olarak görür yani, değil mi? Mantıklı. Mantıkken ona çarparsam hisseder yani. Bu sadece kör. Onun dışında koku alabilir, duyabilir, hissedebilir. Sadece göremiyor, doğru. O da benim salaklığım. Abi ben bununla uğraşmam. Ben bununla hakikaten uğraşmam. E oğlum kilitlemişsin, ben nasıl geçeyim? Abi ben bununla hakikaten uğraşamam ki. Aa, abi.
I thought I lost you for a moment there.
Yok abi, ben burada değilim. Ben burada değilim. Dinledi iki. Benden bir kutu bisküvi kazan. Sen kazanamazsın. Bakın arkadaşlar. Ee, ses çıkardığımda Ana! Nereden geliyor anan? Nereden geliyor? Orhan! Anası dokuz yüz otuz dokuzu git başımdan dur. Taktik var abim. Mal mıyım ben? <laughs> God modu da takarım. Alırım God modu. Alırım no target abi. Zorlamaya gerek yok yani. Abi dalıyor mu hala? Sen ne onursuz S C P'mişsin. Hala dalıyor mu bir de? Ula insan bırakır bırakır artık. Base'ini bıraktın. Dur bari ben şuradan birazcık da speed speed.
Sonic. Allahu Ekber. Buraya kadar geliyormuştur. Ama hakikaten uğraşmazdım yani. Kim uğraşsa? Versene. Yapmam ben bu görevi de. Evet. Asansör gelsin. Yukarı çıkacağım. Bütün her şeyi kapatacağım tekrardan. Hala çok hızlıyım. Sonic'i nasıl kapatacağım bilmiyorum. Acaba almasa mıydım Sonic'i diye de düşünmüyor değilim. Sonic'i kapatabiliyoruz. No target. Kapat. God mode. Kapat. Bir de ne olur ne olmaz. Her şeyden önce sağlık. Ok. Save'i de alalım. Her şeyden önce save bu oyun. Bu oyunda öyle. E bir dakika, ben zaten buradan gelebiliyormuşum. Ben boşu boşuna hile yaptım ve boşu boşuna dokuz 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 sinirine kullandım. Buradan geliniyormuş. Niye kimse söylemedi bana? O değil de şeyi aldım. Gece görüşü. Pek bir işime yaramaz belki ama belki kullanırım hani. Tam şu an yüz yetmiş üçlük bir durum. Tam onun gelmesi için uygun bir ortam. Ne oluyor orada? Ne oluyor abi burada? Rüzgar mı? Ne oluyor? yüz altı gelme, ne olursun gelme. Bak sen benden bisküvi kazandın. Video sonu sana bisküvi vereceğim. Eğer gelmezsen. No problem. altmış dokuz seksen sekiz. Hiç maintenance şeyine uğraşmayacağım. Buradan şifreyle geçeriz abi. Hiç ben o maintenance'da ne uğraşayım? Sen zaten kapalı olanı bir daha mı kapattın? Sen zaten açık olanı mı kapattın yoksa aç?
Lütfen yüz altıya geldik de. Ne olur yüz altıya geldik de. Onu kesmeyi o kadar çok istiyorum ki. yetmiş dokuza gelmişiz. yüz altıya gelmiş olsaydık onu tuzağa düşürebiliyorduk. Ve tuzağa düşürürsek bu bizim... O orada bile değildi. Lütfen arkadaşlar. Açıklayın. Bu nasıl olabilir? Az önceki olay nasıl olabilir? Haritada elli metre ötedeki şey nasıl bir anda dibime gelebilir? Işınlanmıyor yüz yetmiş üç bu arada. O sadece çok hızlı gidiyor. Şerefsizlik yaptı. Bir dakika, bu yetmiş dokuz değil mi? Aynen. Bak haritada otuz metre ötemde ya yüz yetmiş üç. Ama bak bu ceset yoktu ilk başta sanırım, doğru hatırlıyorsam. Yoktu değil mi bu ceset? Tam orada bak. Parmağını görüyorum onun. Artık elini görüyorum. Save'imizi alalım. Abi kapıdan geçemezsin. Onu uydurma. Bak kapıdan geçersen oyunu sileceğim. O yüz yetmiş üç kapıdan geçsin, oyunu sileceğim. Tabi burada yüz yetmiş üç jumpscare'ını hesaba katmadım. Gözüm düzelsin de. yüz yetmiş üç jumpscare yiyebiliriz. Yemedik. Şimdi ben buna karar veremedim. Sevineyim mi, üzüleyim mi? Korkayım mı? Yani ben buradan geçebilirim direkt. D N A var ama orada da level dört kart var. Bilemedim ki. Geçiyorum. Bir dakika.
Tamam, Night Vision'ı tak. Lan dur, kaydetmeyi unuttum. Bu umarım problem yaratmaz ki yaratacak. Dur şuradan hemen save al. Bu arkadaşı da tak. Bir dakika, videonun süresi dolmuş. Arkadaşlar bir sonraki videoda kırk dokuzdan level dört kartı çalacağız ve zombilerini aşacağız. Biraz zor olacak ama yaparız. Hadi bir sonraki videoda görüşürüz.